Beklerim her gün bu sahilde. Elbet bir gün gelirsin diye. Akşam olur, gün batar. Ben hala buradayım dertlerimle. Ve umutlarımın peşinde buradayım bıraktığın yerde. Karanlığa karışır uzayıp giden günün mutluluk çığlıkları. Ve sessizliğe gömülür bir gece daha. Sahilin ıslak kaldırımları ağır aksak adımlarıma yoldaş. Martıların kız kulesine kur yaparcasına süzüldüğü akşamın gizemli ufku çoktan, çoktan kaldı gerilerde. Uzaklardan şöyle bir temaşa ederim seni. Nice masum aşkları koynunda saklayan İstanbul sokakları. Minarelerin gölgesinde nice şafaklara umut bağlayan niyazları duyar gibiyim. Nazlı sevdaların destansı şehri. Hey koca İstanbul! Kulaklarımdaki müthiş uğultu uzak ufukların gölgesinde kaybolmuş. Yitik aşkların feryatlarında kanayan hüzünlü bir enstrüman sanki. Bir şarkı düşer yüreğimden dilime. Mısraları geceye dem vuran sükutun gölgesinde lal olmuş. Kabullenmez, kabullenmez bir türlü ayrılığı. Notalar sessizlikten demlenen zifiriye küsmüş. Düşmez bir türlü sihirli sözler kemanın mahzun ince teline. O masum sevdalarının peşinden giden nice günahsız aşklar yaktılar tabuları. Sessiz çığlıkların girdabında kaldılar. Ve sükutun gölgesinde hatıraları kayboldu. Ölümüne susadılar kara sevdalarına. Gözleri karaydı, hiç sakınmadılar. Sonu nereye gider bilmeden geçmişi öldürdüler eceli gelmeden.